Çok iyi.
İki olacağız galiba.
Fena vurdum bu arada, onu gördün mü?
Ne zaman iki oluyoruz lan?
Benim çok mu ya? Bu bu kaç ha bir tane daha aynen. Böyle oluyor abi. Aa, bir tane daha kalkanım var hala.
Ben şok.
Oha. Marmik Ezreal'a bir bakar mısın? Aa pardon abi. Devam devam devam.
Tamam, Ghost'unu aldık.
<laughs> Pardon abi. Vallahi isteyerek yapmadım. Allah belamı versin.
Beleş kilo. Hiçbir şey olmaz.
Kalkanı iki stackmiş benim. Çok iyi. Ama bak W'de atayım bak gör istersen bak böyle bir şey.
Biliyorum biliyorum ya.
Böyle menzil kazanıyorum. Önde duruyorum sana vuramasın diye.
Ghost'u yok. Vur bir tane vurur.
<laughs> Kalkayım dedim şimdi. Çok iyi. Al bakayım abi canı nasıl alıyorsun? Bak menzil de bayağı artıyor ha. De W ikinci kez basıyorum çalışmıyor. Allah Allah. Neyse.
Burayı da itek ya. Çok kötü kaldı. Oğlum benim çar
Ne oldu abi?
yese kaçalım buradan.
Aa E attım sana gelmedi. Ha, bir, biraz kaşındık burada. Aa.
Sayla salaydı iyiydi ikili. Hiç tahmin etmedim oradan gireceklerini ya.
E, bu
Püh.
buna ne?
Kötü oldu.
Sana hız vermeyi mi? Gerçi E ile hız veriyorum. Şu şuraya gerek yok bence ya. Bundan alayım. Bu sana can man veriyormuş. Alayım bundan.
Vallahi olur bilmiyorum ki.
Şey itemlerini bilmiyorum şimdi. Dur bakayım bakayım şuna. Bir şampiyon hasar vermek en fazla iki olacak şekilde bir taraf parçacığı kazanır. Bir takım arkadaşı iyileştirmek ve ona kalkan sağlamak taraf. Aynen tamam. Sana E falan E W attığında daha fazla can alacaksın. Ve büyü hasarı vereceksin adamlara daha fazla.
Olur. Yenur.
Ben şunları sana hazırlıyorum abi.
Adamsın.
Umursamaya çalışıyorum ama yok.
Sap.
Dur dur sen gitme.
Jungle'a gelecek mi?
Hop bir anda sola döndüm.
Hı.
Burada deliymiş gibi adam.
Yavaş yavaş itiliyor burası. Ay bile atabiliriz buradan. Ben dört dört adamları koş. Çok minyon var zaten. Bu ne lan?
Uyumuyoruz be, kes sesini. Oynuyoruz.
Allah şeyden bahsediyorsa görmedim bile ben. Minyon yapmaya bakıyordum.
Mahveder.
Aynen.
Şey olmaz. İyi oynadık buraya, sıkıntı yok.
Biz atak. Bizimkiler geliyor mu? Anlamıyorum ki ne yapıyorlar ya. Adamsın lan. <laughs>
Allah let's go. Al.
Çok iyi oynadın lan, helal olsun.
Şey.
Adamları kandırdı orada. <laughs>
Adamlar bir anda bana döndü de ben seni direkt supportladım. Köpek gibi. İyi vuruyor yani. Milio iyi supportluyor, iyi vuruyor. Güzel karaktermiş ya. Beğendim bunu support'ta. Ben bunu oynarım support'ta. Şu an hazır güçlüyken bir de.
Aynen öyle.
Baksana abi şu çara bak. Ben işte bu yüzden tilt oluyordum bu karşıda olunca.
<laughs>
Ay şimdi anladın mı nasıl supportluyor?
Tertemiz.
Ben biraz artık etrafı temizlemeye çıkıyorum.
elli gold vardı bende. Alamadım bir şey.
La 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 la. Evet, gezinti bitti. La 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 la. Aa,
Bırakın lan kulemizi.
hadi hadi çok hızlan. Ah be, arabacı kaçtı.
Allah kaçtı ya. Çok kritik bir canda kaldı. Vursam da ölmeyecek gibiydi yani.
Evet.
Bu ne lan lan?
Al abi abi seni çıkardım sandım. Aa, bana kaldı.
Hayır öl! <laughs> Nice.
Çok iyi oynadık. Oha, milyon ultisi çok iyiymiş.
O, o- Oğlum her şeyden çıktım lan. <laughs>
Aynen bak. Hem Sylas hem şey tutmuştu seni, bir anda çıktın.
Ben klavyeyi bıraktıydım orada. Ben dedim öldüm herhalde, salıyorum. Bir baktım geri döndü lan, kıpırtıyor lan çağır. <laughs>
Oha, Milio harbi çok güçlüymüş.
Oğlum nasıl bir gank yedik lan?
Ama çok iyi oynadık o gank'e. Gel hız vereyim sana.
Oğlum o, o nereden geldi bu arada ya?
Ney?
Şuradan mı attı?
Fiddle mı?
Nereden attı ben anlamadım.
Şuradan geldi, sonra şuradan attı galiba. Çok ani geldiler. Ben öldüm de sana direkt W verdim zaten, sen hallettin etrafı. Lan ya. Çarı çok sevdim. İyi heal verdim peki. Aa, Fiddle burada mı? Evet. İyi şey verdim peki sana. Heal. Heal'ı tam görmedim çünkü.
Ben full full cana çıktım neredeyse ya.
Abi, totem mi kırdılar ya? Vur vur. Menzilden vur.
Bu arada inanılmaz güçlü ha.
Biliyor değil mi? Oğlum, çok sevdim bu karakteri ya ben.
Oğlum bu ne? Yakıyorum lan.
Aynen, o benim pasif abi. Sana Q da atsam senin vurduğun zaman yakmaya başlıyor herifleri.
Bir baksana deli gibi kalkan veriyor sana. Abi şeymiş. Takım arkadaşları bir sonraki saldırı ve yeteneklerinde saldırı güçlerinin yüzde on beş kadarına eşler miktarda fazla büyü direnci veriyormuş.
Pasifi ne direkt? Sen ne yapınca aktif oluyor peki?
Aynen. Şöyle sana Q attığımda. Bak vur şimdi. Bak sana E attığımda. Gel bu arada ben tanklarım. Koş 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 koş. Allah.
Kendine de bir şeyler at.
Gerek yok ya. Çok iyi.
Neredesin lan?
Bu neymiş?
Kayıp.
Support sistemlerini hiç bilmiyorum. O yüzden okumam lazım. İyileştirme ve kalkan gücü. Bundan alıyorum o zaman.
Deliyim. Sen bir de kız kardeşimi gör.
Çar deli gibi güçlü ya. Yo beğendim.
Jungle iyi ya, tamam. Ejderleri kapıyor hemen.
Evet. Report atayım Sylas'a çıkışta yazmışları.
Hı.
Köpek Gallo ya. Şimdi de karşıda fil diyor.
Ne alayım ben? Ebedi mi rüzgar mı?
Abi abi Jinx hiç bilmiyorum biliyor musun? Rüzgar alabilirsin aslında. Evet rüzgar al. Bunlardan çok kaçacaksın. Biraz şey olsun sana. Bence.
Tamam.
Gel hız vereyim sana.
Yolun başındayım.
Büyük kaçacak. Gel gel. W at. Heh. Büyüyü asla kaçırtmam.
Ne yapacağım? Yani vurma Jinx diyor tabii ki.
Abi inanılmaz ya. Girdikleri için şey geri döndü çocuk.
Şey çok iyi. Mesela sana zincir tutturdu ya, ben Q atsam o direkt zincir bozuluyor. Sana gelemiyor diye biliyorum.
Bir tane vurayım sana.
Oha ne oluyor?
Gerçekten işe yaramıyor.
Karşı ormana girek.
E de mi sana can veriyor?
Haha mal. Kaç kaç kaç. Aşağı gel aşağı gel. Lan ne yapıyor lan bu lan? Kaç lan kaç. <laughs> Eyvah.
Sen kaç, ben seni şey yaparım.
Görüyoruz ki mal. <laughs> Alperen fena girdiler bize. <laughs>
Sıkıntı yok. İki kişi ölmediğimiz sürece sıkıntı yok. Birimizi çıkarsalar fark etmez. Ezreal A P kasıyormuş bu arada. Onu da gördüm. Allah. Çok iyi. Be, be.
O tota atamadım ya.
N T.
Püh.
Ezreal yapma. Hah, tamam. Aa dur dur dur, item bitti. Ben bir daha base'e geliyorum. E bunlar aynı statları veriyor ama fazladan bir stat daha veriyor. Ben bunu alırım o zaman. Niye diğerini alayım ki?
Bilmiyorum ki vallahi. Neyden bahsediyorsun?
Ya ikisi de aynı şeyleri veriyor. Ama bu daha fazla şey veriyor. Bir, bir tane daha pasif veriyor bir de.
Gayet güzel.
Niye böyle bir şey var? Saçma.
Rito, Rito'ya saçma dedi.
Saçma.
Enes'e Jinx aldıracak ne yaşadınız?
Hı.
Enes'in eski main.
Tak. Ver lan oldu.
Senin de her şey eski main'in ha. Çakal.
Ya şuncacık havuzu var zaten.
Çakal. Hepsi eski main ama. İnanılmaz.
Ben görmedim.
Ben de görmemiştim. Ya bunlar sıkıntı işte. Bu pusuyu ben de tahmin etmemiştim. Totem atmaya gidiyordum.
Aa ben mide, mide baktım. Herkes gebermeye başladı anasını satayım. Bir şeye bakıyordum, mide bakıyordum, ulti attım. Mide ultim gitmedim benim ya. Yolda birine mi çarptı?
Bilmiyorum ki.
Dojladı mı o çocuk? Nasıl dojladı onu? Ha çakal.
Ben direkt yok oldum ya. Bir saniye falan dayansam bir şeyler yapardım.
Olabilir ki.
Ejderdeler galiba.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Ne yo?
Adamlar nerede base atar acaba ya? Ya işte.
Silah lazım.
Mide çarpar ki ultim şu an atsam. İnşallah mide çarpmaz ya.
Çarptı.
Haydi bakalım. Ananı satayım ya.
Ee,
Niye yürüyor ya?
yok Kled'e çarptı da. Şeyi var.
Hayır ben onu hedeflemedim ki ya.
Ha. Bir de geliyor olabilirler. Emin değilim.
Bu Titan'da batanlar var ya.
Hı.
Birisi Titanic'teki daha önce ölenlerin torunuymuş. Vah.
Ne yapıyorsun ya? Buraya gel.
Aydın ama.
Bitti. Durmayın lan artık.
Ben base'e gidiyorum.
Tamam.
Bir ağır yara almaya başlayayım bu Kled'le şey için. Sylas.
Bir saniye ya, ben kaçar.
Ha Fiddle da varmış bak. Ağır yaraya çok geç kaldım ben. Hesap red'i al yolda giderken.
Yolda giderken.
İyi dedin onu, onu iyi dedin.
Karizma bir şey söyleyeceğim.
Bak bak hala beni arıyor. Ağzını kırdım onun. Yedi tepe düz gitti. Hala beni arıyor ya çakal.
Tamam bitti gidelim.
Toplu savaşlar başlasın şov yapacağım ya. Şu bitsin hemen.
Oğlum hayırdır lan? Baba kayıt makinesi adeta. Ne bak sana bir tane oto atak atayım.
Adınız Carter mı?
Enis abi ne yapıyorsun? <laughs> Bu kadar da değil abi.
<laughs> Sen diyene kadar ben canımın canımın o kadar azaldığını ben fark edemedim ya. L B'yi kesti yazdı.
E çünkü ben bütün support her şeyi attım ben sana. Kalmadı bir şey sana.
Ee, yok hayır, ben kuleden damage yedim farkında değilim yani. Olayların kontrolünü kaybettim orada. <laughs>
Bak başta tamam anlarım öyle bir şey olduğunu. Başta çünkü Viego tanklıyordu.
Ben flash atıp alacaktım o kill'i ya.
Vallahi Milio çok zevkliymiş ya.
Fena bufflıyor oğlum, manyak bir şey lan.
Aa, evet evet. Ben Milio banlamaya devam mı etsem ya şimdi? Lulu varken ama. Bir tane çok fena.
O ejderi de aldık mı kapatıyoruz aslında.
Tamam bundan sonra serilerin son maçında abi biz böyleyiz. <laughs> Oy ultisini bozdum herifin. Gördün mü onu?
Ya fuck, gördüm çok iyiydi. Anlamadım ne olduğunu, ultiye gelmesini bekliyordum ben.
Ha ulti bozuyormuş. Bu Milio ne kadar O P bir karakter o zaman. Malphite'ı bozmuyordur herhalde. O kadar da değildir.
Evet.
O onu da bozuyorsa. Gelin lan can toplayak.
İki tane vurdum. Oh. <laughs> Yanlışlıkla adamı öldüreceğim şimdi. Dur ready alak gel.
Bak şimdi Sylas'ı bilmiyormuş gibi.
Sıkın.
Anne hemen ne döndüm be.
Oh fuck.
Hemen ne korktum be Sylas. Kardeşim
Lan biz buradaki minyonları kestik mi? Ha, dur geri çıkak, dur dur. Bura lose.
L B yardım.
Lebe çıksın ya. Şurada birileri... Aha geliyor. Lan! Oğlum ödüm koptu lan. Yemin ediyorum şey portaldan çıktı sandım ha.
Adam onun için atmıştır ya zaten. Oha orada beşlenmiş. Ne gidiyorlar. W yok ama on saniye.
Bu red ne zaman gelecek ya bu eve?
Ejder geliyor abi abi abi.
Bırak ejderi o.
Oha bu kaç yıl veriyor sana?
<laughs> Geri canlandım lan orada.
Harbiden geri hayata döndürdü. Git vur git vur git vur. Ya kendime attım yanlışlıkla.
Çıkıp gidelim buradan. Sıçtım ready. Gel artık gel.
Çıkarttığınız karaktere ben ya.
Biraz O P.
Abi bak Gram support oynamayı bilmem. Biraz bilirim. Arada bir oynarım öyle sıkıldığımda. Char'ın güçlülüğünü oradan anla yani. Hiçbir şey yapmıyorum aslında. W E'ye bı- bırakıyorum. Sadece W E atıyorum o kadar. Sonra arka ben sanıyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ah be. Onun redini ben çalar mıyım? Allah'ım yardım et bana ya Rabbim.
Gir gir.
Ben girmeyeyim de sen gir. Benim canım az.
Ben alayım onu da ya. Red'i, red'i almak için kardeşim. Bitirelim buradan ya. Yapabiliyorsak. Baron var. Bu satıyor muyuz emin değilim ama.
Oğlum. yetmiş iki tane miskilik atmasam aslında alabilirdim de orayı.
Evet.
yedi yüz altmış tane miskilik attım orada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kefaret alayım ya.
Kim L B'yi kesti Marmik? <laughs> Ben öldüm oğlum L B'ye. Orada L B'yi kesemedim zaten. O pozisyonu hatırlıyorum.
Ölüm ölüm dediğimde diyor ki gülüm. Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur.
Orada bir şeyler dönecek ama topu tutmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Tutarız bu arada. Bir şey.
Şu zaten kesti beni. Heal'ım da yok.
Orada ben tek yedim. Baron alırız bu arada ha. Gel gel gel.
Bir tek burayı belli daha dur. Herkes öldü lan, bitiremez miyiz?
Baron alak. Daha epik olur.
Dur şu wave alak.
Tamam, kimse girmiyor, gel.
Bana vurduğu için ben daha az vuruyorum Baron'a bu arada. Ama sen de tanklayamazsın.
Bana vursa. Aynen.
Yok ya, onu yapamayacağız.
Abi dört saniyede bir kalkan geliyor. Sen canın azalmıyor.
Ama sen öleceksin.
Bir şey olmaz, ben çıkardım geri.
Ah!
Ben şuradan biraz heal'lanayım. Gel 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 Baron gel.
Yeni bir silah lazım. Ama öbür silahlarım duymasın.
Çok misklik atıyorum.
Buradan vurursun ha sen. Vur bakayım.
Baron'u buradan alıyorum kardeşim. Topu itelim.
Devam et devam et.
İşte milyonun saçmalığı.
Tamam ya, ben böyle uzaktan uzaktan vuracağım. Sıçarlar. Makinalıyı kapatmıyorum.
Bot. If. Vur vur vur. Ben sana verdim menzili. Dur dur base dışından vursana.
<laughs> Daha dur dur öleceğiz.
Geri attım ona.
Sylas malı.
<laughs> Oy. Vay be. Support'a mı geçsem ben ya?
<laughs>
Sadece milli oynayarak.
Çok misklik atıyorum, böyle olmaz.
Ya kaç şeydir A D C oynamıyorsun sen. Sen de yani.
Güzel. Çok iyi oynadık. Şuna bak, kırk beş K.
Evet. Ve Platin dört.